Bir varmış, bir yokmuş.
Uzak diyarların birinde, gönlü Allah'ın evine varma özlemiyle dolu, Sabit adında bir yolcu yaşarmış. Yola çıkacağı gün sadece azığını değil, niyetini de tazelemiş, daha kapısının eşiğinde edep buradan başlar diye fısıldamış. Derken gün gelmiş, kervanlar çöle düşmüş, kumlar uzayıp gitmiş. Güneş bazen umut gibi doğmuş, bazen sınav gibi yakmış. Yol uzadıkça kalp de incelirmiş. Bir damla suyun bile kıymeti, bir selamın bile hikmeti varmış. İşte bu, hac yolunda bir yolcunun, bir karşılaşmayla değişen kaderinin, küçücük bir iyiliğin koca bir sırra dönüştüğü hikayesiymiş. Kulak verin. Çünkü bazen en büyük ders yolun tam ortasında çıkarmış. Uzak diyarların birinde, haritaların kenarına buradan sonrası niyetle yürünür diye yazıldığı, rüzgarın çöllere, dağların vadilere hükmettiği bir coğrafyada, ömrünün orta çağında bir adam yaşardı. Sabit. Adı ağır, gönlü kırılgan, işi güçlüydü. Bir ticaret hanında terazinin kefesiyle, bir evin eşiğinde sabun kokusuyla, bir mescidin avlusunda gölgeyle tanışmıştı. Gençliğinde kağıtlara ben yaparım diye yazarken, orta yaşa gelince nasip oldu demeyi öğrenmişti. Ama içinin bir kenarında susmayan bir çağrı vardı. Kabe'ye var, hacla çizgini tazele. Yıllar boyunca gecelerinin bir köşesinde bunu mırıldandı, gündüzlerinin akşamüstlerinde bunu düşündü. Nihayet niyetini büyütüp harcını sabırla yoğurdu ve bir kervana katılarak hacca niyet etti. Yola çıkmadan önce evinin kapısındaki eşik taşını sabunla yıkadı, ayakkabılarını hizaladı, Bismillah dedi. Duvarda asılı küçük bir kağıda gözleri ilişti. Edep eşikte başlar. Kağıdın kenarına rüzgar, iki kıvrım ve aralarında bir nokta gibi duran bir iz bırakmıştı. Kimin çizdiği belli değildi. Sahiplenilmeyen bir hatırlatma gibi duruyordu. Sabit eşiğin taşına elini sürdü, serinliği kalbine geçti. Sonra ufak bir sandığa uzun yıllar sakladığı helal kazancı koydu. Bir keseyi gizlice yetim dolabına bıraktı. Kapıyı aralarken içinden kısacık bir cümle geçti. Gizli sadaka gururu kırar. Kapandı kapı, açıldı yol. Kervan sabah serinliğinde vadiden çıktı. Güneş iplik iplik doğdu. İlk günlerde her şey yol gibiydi. Uzun sessizlikler, kısa dualar, testilerin şakırtısı, develerin ağır bakışı. Sabit her mola yerinde küçük bir abdest tazeledi. İki rekat sefer niyetiyle durdu. Namaz kalbin kıblesini tazeler diye mırıldanırdı.
Kervanın imamı yumuşak dilli biriydi. Söz ağır, beden hafif, demeyi sever, uzun nasihatlerden çok kısa haller hatırlatırdı. Gece olunca yıldızlar kandil gibi açılır, rüzgar tesbih gibi döner, kumlar sanki seccade olurdu. Üçüncü günün öğlesinde susuzluğun dili insanların dilinden daha yüksek konuşmaya başladı. Ufuk çizgisinde bir serap oyalandı. Hurma ağaçları sallanır gibi, su gülümser gibi. Gençlerden biri koşalım diye hamle etti. Kılavuz serap suyu değil sabrı çoğaltır diye uyardı. Sabit'in içinden aceleci bir heves geçti. Hemen ardından annesinden öğrendiği cümle yetişti. Kısa yol uzun pişmanlıktır. Ayağını hevesin değil, ölçünün hizasına koydu. Serap yaklaşmadı. Gönlünde serin bir vakur büyüdü. Akşama doğru fırtına çıktı. Önce hafif bir tıslama, sonra göğü kaplayan bir uğultu. İpler çekildi, kazıklar kontrol edildi, develer çöktü. Sabit, testilerin ağızlarını kontrol ederken biri elinden kaydı. Bir damla su kuma döküldü. İçinde bir sızı, yılların zorla öğrettiği emanet kelimesinin kenarı acıdı. Su hatırlatır, demişti bir gün imam, aczini, nimetin sahibini ve Rabbini. Sabit, yere düşen o damlaya bakıp, affet Rabbim dedi. Sonra kırılan testinin dudaklarını aceleyle bağlamak istedi. Eli titredi. Düğüm gevşedi. İmamın sesi rüzgarın içine karışıp geldi. Kırığı aceleyle bağlama, sabırla onar. Nefesini yavaşlattı. Düğümü yeniden ve usulca attı. Testiyi bezle sardı. Fırtına gece yarısına doğru yoruldu. Gök kandillerini teker teker yaktı. Rüzgar hıçkırığını kesti. O sırada kervanın kenarında bir ışık belirdi. Ne kandilin sarı titremesi, ne de şimşeğin keskin yarışı. Sükûtun içinden doğan, gözün gevezeliğini bastırıp kalbin görme hakkını artıran bir ışıktı. Işığın içinden bir gölge seçildi. Ne gençti ne yaşlı, ne dervişin iddiasızlığıyla görünmek istiyor, ne tacirin kokusuyla konuşuyordu. Adımlarında acele yoktu, gecikme yoktu. Kervanın içinden geçmedi. Eşiğin kenarında durur gibi kenarda durdu. Selam, kalplerin Rabbine dedi. Kervandakilerin dilleri birleşti. Aleyküm selam. Kimse kimsiniz demedi. Ad sormak izi konuşmaktı. İz çizgi içinde okunurdu. Gölge kervanın en arkasındaki küçük mescit niyetine düzlenmiş kum parçasına baktı. Orada Bismillah ile başlayıp Elhamdülillah ile biten bir sükunet vardı.
Sesi rüzgara yaslanmadan, rüzgarı susturmadan konuştu. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır. Hüküm kitap ve sünnettedir. İşaretler şeriatın hududu içinde rahmettir. Dışında parlak bir fitnedir. Sözlerin kısa, ağırlıkları yerindeydi. Sabit'in kalbine bir ürperti düştü. Bu ürperti korkudan değil, yerini bulma sevincindendi. Ben peki, diye soracak oldu. Dilinin ucundaki hece eşiğin taşına çarpıp geri döndü. Gölge testilere baktı. Su misafirdir, dedi. Her can suya misafirdir. Önce misafir. O sırada fırtınadan ürkmüş bir ceylan kervanın kenarında göründü. Korkak ve masum. Gölge eliyle işaret etmedi. Yalnızca sözü bıraktı. Sabit testiyi usulca uzattı. Ceylan iki yudum içip seyirterek uzaklaştı. İçindeki susuzluğa rağmen verdiği yudum, gönlünde göl gibi serinledi. Ertesi sabah kervan yeniden yola düzüldü. Gölge görünmedi ama sözü kalmıştı. Gün yükseldikçe yol uzadı. İkindide toz toprak arasında küçük bir han çıktı karşılarına. Duvarları yıkık, kapısı yerinde, eşiği taş. Taşın üstünde sabun kokusu yoktu. Ama rüzgar iki kıvrım ve aralarında bir nokta gibi duran bir iz bırakmıştı. Kervan orada mola verdi. Sabit eşiğe eliyle dokundu. Edep, dedi içinden, handa bir ihtiyar vardı. Gözlerinde çok yürümüş yolların yorgunluğu, dilinde az konuşmuş yılların hikmeti. Kervana su gösterdi. Gölgelik açtı. Sabil, yoldan geçene Allah'ın suyu, dedi. Sabit testiyi doldurdu. Eşiğin taşına bir iki damla su düşürdü. Taşın yüzü parladı. Gece han avlusunda kısa bir halka kuruldu. Sabit'in yanına parlak sözlü iki adam oturdu. Kardeş, dediler. Şerbeti bir parça suyla incelt. İpeğin ağırlığını hafif taşla çoğalt. Yarın Kabe'nin gölgesinde her şey affolunur. Bir gecelik hile, bir ömürlük kazanç. Sözleri tatlı, niyetleri bulanıktı. Sabit'in kalbi bir an hevesten yana kayar gibi oldu. O an gölgelikteki taşın önünde bir gölge belirdi. Eşiğe basmadı. Yalnızca baktı. Helal ağırdır dedi. Ama kalpte hafiflik bırakır. Haram hafiftir. Ama kalbe ağırlık koyar. Hangi ağırlığı taşıyacağınıza kalbiniz karar verir. Kalbin ölçüsü bozulursa heves ölçü olur. Heves ölçü olursa fitne başlar. Ölçü, kitap ve sünnet.
Parlak sözlüler geri çekildi. Sabit testinin kapağını kapattı. İçinden kısa yol uzun pişmanlıktır geçti. Ertesi gün çöl yeniden açıldı. Yol uzadıkça kalpteki niyet sınanır. Sabır, adımların kardeşi olurdu. Bir tepeliğin ardında kuyunun ağzı kumla böğrüne kadar dolmuş olarak göründü. Su var dedi kılavuz ama sabırla. Gölge yine eşiğin kenarında belirdi. Kırığı aceleyle bağlama, sabırla onar. Kervandakiler avuç avuç kumu çektiler. Her avuçta bir bismillah. İlk gelen su bulanıktı. Derken bir çocuk yaklaştı. Dudakları çatlak, gözleri parıltısız. Sabit kendi dudaklarının çatlağını unuttu. İlk yudumu çocuğa uzattı. Gölge, önce misafir dedi. Sonra sözü bıraktı. Su hatırlatır. Aczini, nimeti ve Rabbini. Kervan nihayet hac yolunun büyük hanına ulaştı. Hanın avlusu kalabalık. Farklı diller, farklı libaslar, aynı ok yönüne dönen gönüller. Sabit bu kalabalığın ortasında bir yalnızlıkla karşılaştı. Kabe'ye yaklaştıkça kalbin yalnızlığı artardı. Çünkü herkes Rabbinin huzurunda sadece kendiydi. O gece rüya gördü. Beyaz bir çizgi, çizginin sonunda bir kapı. Kapının eşiğinde sabunla yıkanmış taş, taşın üstünde görünmez bir yazı. Edep. İçinden bir ses gir dedi. Tam adım atacakken rüzgar, rüya hüküm değildir, hatırlatmadır diye fısıldadı. Uyandı, abdest aldı. Seherde 2 rekat şükür kıldı. Sonraki gün ihrama bürünmenin sırası geldi. Sabit, izar ve ridasını bağlarken elleri titredi. İhram yalnızca kıyafet değil, iddianın soyunmasıydı. Ben kelimesini çıkarmak, sen kelimesinde sığınaktı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk dediğinde içinde yılların pası dökülüyor gibiydi. Kabe'ye yöneldiği an göğsünün ortasına hem sıcak hem serin bir rüzgar değdi. Kalabalığın sükununda tek bir isim vardı, o isimde ben yoktu. Safa ile Merve arasında sa'i başlarken geçmişiyle geleceği arasında bir salınım hissetti. Hacer'in koşusu gibi, sebeple sebeplerin sahibine teslimiyet gibi. Sa'yin üçüncü dönüşünde izdiham kalabalığında kısa bir sıkışma oldu. Bir yaşlı kadın düşecek gibi oldu. Sabit kolunu uzattı. Kadının gözlerinde bir elhamdülillah doğdu. O an kalabalığın gölgesinde bir gölge daha vardı. Ne genç, ne yaşlı, ne içeriden, ne dışarıdan. Eşiğin kenarında durur gibi kenarda duruyor, adımını göstermiyor, gözünü ölçüye dikiyordu. Kalabalık onu fark etmedi. Fark edenler de ad sormadı. Sabit'in kulaklarına kısa bir cümle geldi. İstikamet, kerametten üstündür.
Sabit kalbinde bir düğümün çözüldüğünü hissetti. Mucize bekleyen aceleciliğin yerini çizgide kalma sebatı aldı. Arafat'a çıkıldığı gün güneş göğsünün tam ortasına bir sınav gibi oturdu. Sabit vakfeye durduğunda bütün hayatını bir dosya gibi kalbinin önüne koydu. Gençlikte tartıya koyduğu hırslar, orta yaşta gizlice gömdüğü küçük taşlar, o taşları çıkaran tövbeler. Gözleri doldu. Bizi doğru yola ilet, dedi. Bizi vesileyle oyalama, vesileyi yaratana bağla. Rüzgar çadırın perdesini hafifçe kımıldattı. O sırada kalabalığın içindeki o gölge bir kez daha eşiğin kenarında belirdi ve yalnızca iki kelime bıraktı. Söz kalsın. Sabit anladı. Bu yolculuk mucize avcılığı değil, sözün amel oluşunu bekleyen bir ahitti. Söz, lebbeyk. Amel. İstikamet. Müzdelife'nin gecesi, göğün kandillerinin en berrak yandığı gecelerden biriydi. Yerde taş toplandı. Her taş, taşın altında saklanmış başka taşların hatırına, eşiklere gömülecek bir niyet gibiydi. Haramı hafif taşlarla çoğaltanlar diye içinden geçen bir sızıya karşı Sabit, elindeki taşlara baktı. Bunlar nefsimin aletleri değil, teslimiyetin işaretleri. Hac bir çizginin hatırasıydı. İbrahim'in çizgisi, Hacer'in çizgisi, İsmail'in çizgisi. Kısa yol yoktu. Uzun pişmanlık da çizgiyi terk edince geliyordu. Rüzgar geceye bir cümle daha bıraktı. Kısa yol uzun pişmanlıktır. Mina günlerinde kalabalığın sabrı sınandı. Sabit bir anlık öfkeyle önüne kesilen bir gence çıkışacak oldu. Dili dudaklarına geldi. O anda gölgelerin arasında tanıdık bir sükunet göründü. Eşiğe konmuş bir bakış. Söz öfkenin üstüne örtüdür, dedi sanki. Sabit dili geri çağırdı. Nefesini düzeltti. Buyur, dedi. Genç gülümsedi. Yol açıldı. Söz örtü olmuştu. Bayram sabahı kurbanın gölgesi düştü kampa. Sabit bıçağı değil, duayı önceledi. Kabul, dedi. Helal kefeyi düzeltir. Etin bir kısmı evine, bir kısmı komşusuna, bir kısmı bilmediği kardeşine gidecekti. O akşam çadırın eşiğinde sararmış bir kağıt gördü. Gizli ver. Kenarında rüzgarın çizdiği gibi iki kıvrım ve bir nokta. Kağıdı eline almadı. Çünkü kağıt sahiplenilsin diye değil, hatırlatsın diye vardı. Bir kese ayrıldı. Gece kimse görmeden yetim dolabına bırakıldı. Sabit, keseyi bırakırken kapının taşına parmağını değdirdi. Edep, dedi.
Haccın günleri tamamlandığında Kabe'yi her gördüğü anın yumuşaklığı, her ayrılışın iç acısı gibi bir burukluk bıraktı Sabit'in kalbinde. Dönüyorum, dedi. Dönerken ne götürüyorum? Cevabı kısa olmalıydı. Söz ve çizgi. Kabe'nin gölgesinde ben kelimesi erimişti. Sen kalmıştı. Sabit veda tavafında gözlerini yaşa değil, ölçüye bıraktı. Rüzgar, ben geçerim diye fısıldadı. Biz kalırız, çizgide diye cevap verdi kalbi. Dönüş yolculuğu da imtihanla geldi. Bir vadide kervanın önüne yağmur yüklü bir bulut indi. Dar bir geçitte taşkın çıktı. Çadırlar söküldü, yükler ıslandı. Gençlerden biri, yetişmezsek zarar ederiz diye feryat etti. Kılavuz, acele işin düşmanıdır dedi. Gölge geçidin başında göründü. Elini kaldırmadı, emir vermedi. Yalnızca taşın kenarına bir cümle bıraktı. Kırığı aceleyle bağlama, sabırla onar. Kervan geçidi bekledi, taşkın çekildi, zarar olmadı. Sabit, istikamet kerametten üstündür. Hatırlamasının ne kadar diri olduğunu yeniden anladı. Bir başka gün, pazar kurulan bir oymak yerinde parlak sözlü adamlar bir kez daha kervanın peşinden geldi. Kabe'den döndün, artık üstünsün. Şu şişeyi sat, şu vaadi ver, şu etiketi kullan, bir gecede iki kat ol. Sabit'in yüzüne uğrayan kısa bir gurur gölgesini hemen bir cümle bozdu. Ölçü, kitap ve sünnet. Kabe'yi görmüş göz, hevesin parıltısını söndürüveriyordu. Helal ağırdır dedi. Ama kalbim hafifledi. Adamlar uzaklaştı. O akşam yine yetim dolabına kimse görmeden bir hırka ilişti. Kervan, memlekete yaklaşırken hanların, pazarcıların ve mescidlerin eşiği Sabit'e bambaşka göründü. Her eşik secdenin kardeşiydi. Her kapı iddianın bırakılması gereken bir sınırdı. Şehre girmeden bir hanın avlusunda mola verdiler. Hanın ortasında eski bir kuyu vardı. Ağzı tozlu, sesi yorgun. Gölge kuyunun başında göründü. Bismillah dedi sanki. Sabit bezini ıslatıp kuyunun dudaklarını temizledi. İpi yağladı, suyu çekti. İlk kova çamurluydu. Önce misafir dedi içinden. O esnada yoldan yorgun bir yolcu geldi, dudakları çatlak. Sabit kovayı uzattı. Yolcu içti. Elhamdülillah dedi. Gölge eşiğin kenarında bir an durdu. Su hatırlatır diye fısıldadı. Sonra tanıdık veda cümlesi düştü havaya. Ben geçerim. Sabit bu kez cümleyi içinde değil, dilinde söyledi. Biz kalırız çizgide.
Bir daha at sormadı. Çünkü artık biliyordu. At peşinde koşmak izi gölgeleyebilir. Hali yaşamak çizgiyi belirgin kılar. Evine vardığında ilk iş eşiğin taşını sabunla yıkamak oldu. Ayakkabılarını hizaladı. Bismillah dedi. Ev halkı etrafına toplandı. Sorular yağdı. Haccın en büyük mucizesi neydi? Sabit güldü. Gözleri dolmadı, cümlesi uzamadı. İstikamet. Mucize bekleyene değil, çizgide yürüyene açılan kapı dedi. Kısa yol cazipti. Uzun pişmanlığı hatırladım. Kırıkları acele bağlamak mümkündü. Sabırla onardım. Susuzken misafiri öncelemek zordu. Su hatırlattı. Hile söyleyenler çoktu. Helalin ağırlığı kalbimi hafifletti. Rüya görüldü, hatırlatmaya çevrildi. İşaret görüldü, hudut içinde okundu. Her şeyin başında ve sonunda şu vardı. Edep, eşikte başlar. Hacdan döndüğü günün ertesi sabahı, dükkanını açmadan önce terazinin kefesini kontrol etti. Kenarlara gizlenmiş ufak taşlar aradı. Bulduğunu kuma gömdü. Taş iddiamı tutmasın dedi. Eşiğin altında kalsın. Tezgahın bir köşesine gizli ver, yazılı küçük bir kağıt iliştirdi. Altına adını yazmadı. Kapının üstüne küçük bir levha astı. Bismillah ile gir, nasip olduğu ile çık. İlk müşteri geldiğinde Kabe'den döndün mü diye sordu. Evet dedi Sabit. Nasip oldu. Müşteri, bir keramet anlat dedi. Sabit tebessüm etti. İstikamet kerametten üstündür. Keramet aramak kolay, istikameti taşımak ağır. Helal ağırdır ama kalbi hafifletir. Akşam olunca evinin avlusunda küçük bir gölgelik kurdu. Sabil, yoldan geçene Allah'ın suyu. Altına testisini koydu. Yanında bir de sararmış kağıt. Ölümü çok hatırlayın. Kağıdın kenarına rüzgar iki kıvrım ve aralarında bir nokta gibi duran bir iz bıraktı mı, bırakmadı mı kimse kesin söyleyemez. Ama su içen herkes elhamdülillah dedi. 50 adım ötede bir yetimin dolabına isimsiz bir hırka daha bırakıldı. Mescidin kapısında eşik taşının sabun kokusu eksik edilmedi. Kısa cümleler uzun amellere dönüştü. Aylar sonra kervandan bir genç dükkana uğradı. Abi dedi, o gece fırtınada aramıza giren o nur yüzlü kişi kimdi? Sabit terazinin kefesine baktı. Gözlerini yere indirdi. Biz onu ismiyle aramayız dedi. Adabıyla tanırız. Adabı şeriatın çizgisidir. O çizgi içinde beliren işaret rahmettir. Dışına taşarsa parlak bir fitnedir. Genç, yani gördüğün Hızır mıydı diye üsteledi. Sabit gülümsedi. Ben geçerim diyen bir misafir geçti, bize söz bıraktı.
Bizim işimiz isim kovalamak değil, sözü çizgide tutmak. Gecelerden birinde rüzgar, eşiğin taşına yine bir iz bıraktı. İki kıvrım, bir nokta. Sabit, ize secde edilmez, hal yaşanır diye öğrendiğinden beri işareti yalnızca selamlıyordu. Ben geçerim cümlesini duyduğu her an biz kalırız, çizgide diye cevap verdi. Hac yolundan getirdiği en ağır şey bu sözdü. Ama kalbinde bıraktığı en büyük hafiflik de oydu. Her sabah eşiğe sabun, her akşam yetim dolabına isimsiz bir hırka, her gün terazinin kefesine adalet koydukça, hac yolunun taşları evinin taşında, Arafat'ın sükuneti mescidin avlusunda, Müzdelife'nin gecesi hanın gölgelik direğinde, Mina'nın sabrı pazarın kalabalığında dirildi. Ve bir gün çok uzaklardan gelen bir yolcu dükkanın önünde durdu. Hacca niyet ettim dedi. Yol uzun, cebim kısa. Sabit testiyi uzattı. Her can suya misafirdir dedi. Sonra yolcuya kısa ama ağır bir azık verdi. Edep eşikte başlar. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır. Hüküm kitap ve sünnettedir. İşaretleri hudut içinde oku. Kısa yol cazipse uzun pişmanlığı hatırla. Kırığı aceleyle bağlama, sabırla onar. Helal ağırdır ama kalbini hafifletir. Gizli ver. Gururun kırılır. Zikri artır. Kalbin pası incelir. Namazla kıbleni tazele. Ben kelimesini ihramdan önce çıkar. Sen kelimesine sığın. Hac, mucize görmek değil, çizgide kalmaktır. Yolcu, amin dedi. Rüzgar, kapının taşına usul bir koku sürdü. Sabun kokusu. Yolcu ayrılırken Sabit'in kalbine bir cümle düştü. Ben geçerim. O da eşiğin taşını okşayarak fısıldadı. Biz kalırız, çizgide. Hikayenin ibreti, bir yolcunun yolda bir veliye rastlamasından ziyade, rastlayınca ne yaptığıdır. İsim peşinde koşmak izi karartır. Hali yaşamak çizgiyi belirgin kılar. Hac yolunun sırrı göğü yaran bir parıltıda değil. Eşik taşına sürülen sabunda, testiye doldurulan suda, terazinin kenarına saklanan taşın kuma gömülmesinde, yetim dolabına bırakılan isimsiz hırkada, rüya hüküm değildir diye sabaha bırakılan rüyada, işaretler hudut içinde rahmettir diye parıltıya değil ölçüye tutunmada saklıdır. Ve yolun en sahih cümlesi hep aynıdır. İstikamet, kerametten üstündür. Bu cümleyi kalbinde taşıyan her yolcu, hacdan döndüğünde, Kabe'nin taşını evinin eşiğinde, Zemzem'in serinliğini testinin suyu içinde, Arafat'ın vakfesini sabah namazının iki rekatında, Müzdelife'nin taşlarını kalbinin taşlaşan köşelerinde, Mina'nın sabrını öfkesinin ilk kıvılcımında bulur.
Rüzgar esmeye devam ediyor. Her esişinde uzak diyarların hanlarına, pazarlarına, mescitlerine, evlerin eşik taşlarına aynı cümleyi bırakıyor. Ben geçerim. O cümleyi duyanlar ayakkabılarını hizalayıp Bismillah'la içeri giriyor. Terazisini düzeltiyor. Testiyi dolduruyor. Hırkayı dolaba isimsiz bırakıyor. Rüyasını sabaha, hükmünü kitap ve sünnete emanet ediyor. Ve her dönüşte, her yolculukta, hacda ve haccın ardından aynı cevabı fısıldıyorlar. Biz kalırız çizgide. Çünkü asıl hac, çizgide kalmanın her gün yeniden niyet edilmesidir.